Bey, otomotiv bilmiyorum yani belki Güven Bey benden daha iyi bilecek. Yüzde belki 75'i bu iki şehirde yapılıyor. Şimdi bu kadar büyük potansiyel olan yerde tehlike altında. Otomotiv yan sanayi otomotivden de fazla tehlike altında. Bunu önlemek için mutlak surette bir kere odamızın ilgili bakanlıklara yazı yazması lazım. Çin'e karşı bir tedbir alma açısından. Gelen duyduğumuz kadarıyla 2 veya 3 firma üretici otomotiv yan sanayine de 1 liralık bile iş vermeyecekler. Hazır parça gelecekmiş, olduğu gibi takacaklarmış. Ondan sonra herhalde onları yedeklerinde getirecekler ve Türkiye'de hiçbir şey almayacaklar. Şimdi otomotiv yan sanayi de bu şekilde çok büyük zarar oluyor. Ayrıca şimdi gerek Macaristan gerek Türkiye şu anda Çin'e karşı gösterdikleri otomotive destek, Çin otomotivine destek sebebiyle Avrupa Birliği'nin gündemindeler. Avrupa Birliği ileride çok büyük sorun çıkarabilir. Yani hani daha önceki Hayri Bey'in de söylediği gibi hani hemen tutup da buradan her gideni belki Avrupa kabul etmeyecek. Belki Türkiye'de bir takım yaptırımlar getirecek. Çünkü mesela Avrupa Birliği'nin şu anda Türkiye'ye uygulamış olduğu vizeyle ilgili sıkıntıların kaynağını herhalde hepiniz biliyorsunuz. Esas kaynak Türkiye'nin şu anda efendim sığınmacı olarak aldığı ülkeye sokulan işte 10 milyona yakın insanın Türkiye'den de vize alaraktan Almanya'ya, Fransa'ya, İtalya'ya gitmeleri ve onların orada devamlı kalma isteklerinden dolayı şu anda yeniden Türkiye'ye gönderilecek 20 bin civarında bu tür işçi var veya işte insan var. Yani şimdi Türkiye o konuda birazcık o konuda da Avrupa'nın odağında. Avrupa diyor ki mülteci alıyor, mülteciler diyor bize aldırıyor, bize gönderiyor. Ondan sonra şeyden, huduttan girmeyen, efendim kaçak girmeyen resmi gibi girmiş oluyor. Bu yani bir yerde Türkiye'nin Avrupa nezdinde de birazcık şeyini sıkıntıya sokuyor. Yarın otomotivde de aynı sıkıntılar olabilir. Dolayısıyla bizim odamızın özellikle otomotiv, yan sanayi ve otomotiv için bu tehlikeyi Odalar Birliği'ne, Odalar Birliği üzerinden de hükümete duyurması gerekir diye düşünüyorum. Yani ben bir yerde de otomotiv yan sanayi üreticisi olarak bunu söylüyorum. Herhalde otomotivciler benden çok daha iyi düşünüyorlar bu konuyu. Bu ileride Türkiye için büyük sorundur. Amerika gibi büyük güç bu kadar tedbir alıyorsa Çin'e karşı, Türkiye burada geç kalmaması gerekir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Rekabet kapılarını açarken, fırsat kapılarını açarken kendimizi acaba ateşe mi atıyoruz?
Burada hem sanayi odamızın bir inisiyatifiyle böyle bir rekabet belirleme noktasında bir raporun çıkmasını ve bunun ekonomi yönetimine de iletilmesini talep ediyoruz. Zira bunlar adreslenmediği sürece biz hep geleni böyle kabul ediyoruz, sonra da sorunlarla mücadele etmek durumunda kalıyoruz. Ne yapalım, öyle oldu diyoruz. Şimdi yani burada başkanım proaktif olmak durumundayız. Aksi takdirde gelen rekabetle mücadele etmemiz, hem otomotiv ana sanayi için söylüyorum bunu, hem de tedarikçiler için söylüyorum. Dolayısıyla bu konuda inisiyatif alıp çalışma yapmamız, diğer taraftan da ülkemizdeki işte bu maliyetleri nasıl indireceğiz, nasıl daha makul seviyelere getireceğiz, bunları da tartışmamız lazım. Zira bu sene yine işte Eylül ayında gündeme gelecek olan sendikal görüşmeler ve işçilik artışları var. Eminim benzer sektörlerde de bu sorun vardır. Şimdi maliyetlerimiz tekrar artacak. Dolayısıyla maliyetleri iyileştirmeden üretim yapmamız söz konusu değil. Bu konuda sanayi odamızın da sanayicilerin yanında olmasını, bu çalışmayı birlikte yürütmemizi talep ediyorum. Teşekkür ederim.